Kur'an'ı açıp okumak, ya ben bunu anlayayım, Cenab-ı Hak ne diyor bana? Bu mevzuatı niçin yaratmış? Açılmış Kur'an değil mi? Mescid-i Kebir alem değil mi burası? Kainat kitabı kebiri değil mi? Bize öğretildi bak şimdi. Artık din penceresine dönelim Furkan. <laughs> Oralara çık, gel artık geri. İslam'a gir artık. Ne diyor? Bak kainat kitabı kebiri diyor. Ben neyi okuyacağım burada? Kitapsa bu. Ne okuyacağım? Cenab-ı Hakk'ı okuyacağım. Masnuatın aksine hikmeti okuyacağım. Öyle değil mi? Bak Kur'an o adiyat perdesini yırtıyor işte. Kesiyor onu aradan, sana bir arka penceresini gösteriyor. O zaman nasıl bakıyorsun? Bak ilk söylediği kelam Ömer ne dedi? Odundan dedi yaprak çıktı ya. Bu bir kere hayret edici bir durum. Doğru mu? Az önceki örneğimiz var. Bir tane ağaç olsa hayretle seyredersin sabahtan akşama kadar. Uyku uyumazsın kardeşim. O ağaç ya dal çıkardı. Hop, aa çiçek açtı. Aa meyve de verdi. Ne bu ya, meyve mi? Bunun adı ne? Bir şey verdi bak. Aa yeniyor. Tatlı, koku var. Hayret etmez misin? Edersin değil mi? Bir tane olsa. İşte bak Kur'an onu bir taneye getiriyor sana. Ağaç çok ama, yıldızlar çok ama bir taneyi nazarına veriyor. Diyor ki o adiyat perdesini yırtıyorum. Beni dinle diyor. Evet. Nazarı ibretlerini celbedip, yani benim nazar ibretimi celbediyor. Akıllara tükenmez bir hazine ilim açar diyor Kur'an. Kur'an'ın bakışı mevcudata, kainata böyleymiş yani. Ama ben biliyor muydum? Mesela Risale-i Nur olmasaydı. Bak şimdi Risale-i Nur'u da bir yerde tasdik ettirecek bana burada. Risale-i Nur olmasaydı ben bunu nasıl öğrenecektim? Öğrenebilme durumum var mıydı? Şansım var mıydı öyle bir durum? Vardı. Ama yani şey olmam lazım. Havas olmam lazım. Yıllarca, tamam mı? Yıllarca bu işe kendimi verip İmam-ı Rabbani ne diyor? Bir tane hakaiki imaninin bende vuzuf inkişafımdı diyor.
İnkişafını
İçin binlerce kerameti. Değil mi? Ezvak tercih ederim, bırakırım onları dediği kısım var ya, işte orası.
ve kerameti tercih ederim.
Öyle de öğrenebilirdim ama vakit lazımdı bana. Yıllar, seneler lazımdı. İmam-ı Rabbani gibi bir zat radıyallahu anh diyor bunu bak. Öyle de öğrenebilirdim. Ama zamanın fehmine göre bir ders var. Kur'an tazeliğini koruyor değil mi? Bak onunla birlikte Cenab-ı Hak lütfetmiş, bize bize açmış o Kur'an'ı. Sen diyor yorulma, zaten yorulamazsın, vaktin yok diyor. Cenab-ı Hak beni biliyor bak. Senin diyor vaktin yok, ben sana diyor hazır getireceğim, eline, önüne koyacağım diyor. Bak getirmiş koymuş. Şimdi ben ne öğrendim? Kur'an'ın nasıl baktığını öğrendim mevcudata. Neyle öğrendim? Risale-i Nur'la öğrendim. Şimdi ağaca baktığımda bana nasıl baktırıyor? Şuraya bak ya.
O odundan o yaprağı çıkarttı. İlk bakışım buydu zaten. Bunu gördüm çünkü. Bunun arkasında ne olabilir? Bak akıl çalışıyor. Akıl çalışmaya devam ediyor. Ne olabilir? Bunu bilen yapabilir ya. Öyle değil mi? Bak ilim göründü. Başka ne görüyor? Bak düşünüyorum durmadan. Tefekkür ediyorum. Başka ne olabilir bunun arkasında?
Kudret.
Kudret var. Yapabilecek gücü var bak. Nasıl bir şey? Yap bakalım. Yok, yapamıyoruz abi. Topluyoruz topluyoruz birleşmiyor. Sinek kanadını yap diyor mesela. Değil mi Cenab-ı Hak? Getir diyor, koy bakalım. Bir harfe mukabil gel diyor. Bir harfine işte sen, sineğin kanadı. Yap bakalım diyor, yapabilecek misin? Yapamıyorum. Ama bak işe bak üstünde. Kudret var. Başka ne var?
Yapabilecek bir kadir.
Buna kadir olan bir zat var. Başka ne var?
İrade.
Tasarım var. İrade var.
Sanat.
Sanat var.
Musavvir.
İlim var.
İlim var.
Musavvir.
Tabii tasarım sahibi bak. Ressam var. Onur.
Hikmet var abi.
Hikmet var.
Aynen.
Aynen abi.
Ne o hikmet? Maslahat, fayda. Kime faydası var bunun? Kendine faydası var mı? Var mı? Kendine faydası var mı?
Yok.
Yok abi, onda şuuru hiçbir şey yok. Bu bir iş için geldi buraya. Onun kendine haberi yok yani. Şuurlu olması lazım. Şuurlu olan kim?
İnsan.
Benim. Hikmeti ne onun? Maslahatı, faydası ne? Kime?
İnsan.
Allah'ı tanıttırması, esmasına ayna olması.
Bana. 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 Aynen öyle İshak abi. Onu da kime gösteriyor? Bana gösteriyor. Bak hikmet göründü arkasında. Acayip işler var.